Nehir gibidir insan, sessizce ne akıp gider bilinmez. İçinde ne fırtınalar kopar, ne saklar söylemez, sadece yüzeysel bilinir.
Kara gözlerinde mahmurca gülüş, gayrı uyanılmaz uykunda mısın? Kanın cemre gibi toprağa düşmüş, şehadet yolunun ufkunda mısın? Şehadet yolunun ufkunda mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, 30'unda mısın, 40'ında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün, acın dayanılmaz farkında mısın? Acın dayanılmaz farkında mısın? Dudakların sanki bir şey söylüyor, yine aynı sevda şarkında mısın? Melekler bile sana özeniyor, cennette döşenmiş tahtında mısın? Cennette döşenmiş tahtında mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, 30'unda mısın, 40'ında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün, acın dayanılmaz farkında mısın? Acın dayanılmaz farkında mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, 30'unda mısın, 40'ında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün, acın dayanılmaz farkında mısın? Acın dayanılmaz farkında mısın?
Acın dayanılmaz farkında mısın?
Daha önce videomda da söyledim. Ben bu yola Yüce Allah'la geldim.
Acın dayanılmaz farkında mısın?
Yüce Allah'la birlikte bitiririm. Hiç kimseden korkum yok. Maalesef benim dükkanıma da kendini bilmez bazı insanlar geliyor.
Dudakların sanki bir şey söylüyor.
Cahiller Allah. Böyle baş sallamakla şeylerle benim bir korkum yok, kusura bakmayın.
Yine aynı sevda şarkında mısın?
Bir insan ateş olsa ancak kendini yakar. Ben onların isimlerini almak istemiyorum. Çok sustum, çok sustum, çok sustum ama onları kınıyorum.
Melekler bile sana özeniyor.
Yüce Allah'a havale ediyorum. Her şeyin bu dünyada ve ahirette bir hesabı var, bir vakti ve zamanı var.
Cennette döşenmiş tahtında mısın? Cennette döşenmiş tahtında mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, 30'unda mısın, 40'ında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün. Acın dayanılmaz farkında mısın? Acın dayanılmaz farkında mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, 30'unda mısın, 40'ında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün. Acın dayanılmaz farkında mısın? Acın dayanılmaz farkında mısın?